Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Soru çözümlerimize devam ediyoruz. Neyle? Romanla. Romanın ilk bölümü geliyor arkadaşlar. İkiye ayırdık bunu. Daha sonra da bir tiyatro sorumuz. Ya, tiyatro işledik mi? Neyse, önemli değil. Sırası gelir görürüz. Roman soru çözümüyle başlıyoruz arkadaşlar. Roman türünün tarih gelişimi ile ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? 15. yüzyılda evet Fransa'da ortaya çıkmış. Fransız Röbele'yi ilk örneklerini veriyor. İlk modern örneği Sami Paşazade Sezai veriyor arkadaşlar. Hayır, kim veriyor? Halit Ziya Reis veriyor. Dolayısıyla 3 olmayanları eledik. 3-4 ve 3-5 kaldı. Cervantes'in Don Quixote eseri türün dünyadaki ilk modern örneğidir. Doğru. Dolayısıyla cevabımız 3-5 oldu. Türk Edebiyatı'na Halit Ziya'nın eseriyle girmemişti arkadaşlar. İlk eserimiz kimdi? Kimindi? Hangi eserde? Taşşuk-ı Talat ve Fitnat adlı eserimizdi arkadaşlar. Şunu da yazalım. Yusuf Kamil Paşa Telemak çevirisini Fransız romancı Fenelon'dan yapmıştı. Postmodern romanda çeşitli metin türlerinin biçim ve anlatım özelliklerinin taklit edilmesidir. Yanlış. Bunun da başında nokta olacak arkadaşlar. Dizgici arkadaşlar unutmuş. Hangisi hakkında yapılan yukarıda açıklamalardan hiçbiri eşleştirilemez diyor. Biçim ve anlatım özelliklerinin taklit edilmesi neydi arkadaşlar? Pastişti. Varlığı belirgin şekilde hissedilen anlatıcı olay, kişi veya diğer unsurları kısaltarak anlatır. Özetleme tekniği. Postmodern romanda bir takım allegori eserler alaycı bir anlatımla, alaycı bir anlatım, ironi. Yazarın anlatmak istediği şeyleri kahramanın kendi ağzından ve kafasından geçenler şekilde bilinç akışı. Eserde kronolojik akışın kırılarak geçmişe dönülmesi, geçmiş yaşantıların anlatılması, geriye dönüş tekniği. Bakalım neler yok. Özetleme, ironi ve geriye dönüş. Leitmotiv var. Leitmotiv aslında arkadaşlar müzikte ortaya çıkmış bir teknik. Tekrar demek. Romanda ya da hikayede ya da şiirde arkadaşlar bir cümlenin, bir sözün, bir kelimenin düzenli şekilde belli bir amaç etrafında tekrarlaması olayını leitmotiv diyoruz. Romanlar konularına göre sınıflandırılıyormuş arkadaşlar. Yer değiştirirse olur diyor. Okuyalım. İlgi çekici olayları okuyucuya merak uyandıracak biçimde anlatan macera doğru. Gelecekte olabilecek olayları hayal gücünde kullanarak ilmi yaklaşımda anlatanlara fantastik değil ne diyorduk arkadaşlar? Bilim kurgu diyorduk. Bilim kurguyla bunu değiştireceğiz demek ki. Gerçeküstü olay ve yerleri konu alan, evet buna da ne diyeceğiz? Fantastik diyeceğiz. Dolayısıyla 2 ve 3'ü değiştireceğiz ama diğerlerini de görelim. Uzak ve yabancı ülkelerin doğa ve insanlarını konu edinen egzotik roman. İşte 2 ile 3'ü değiştireceğiz. İnsan iç dünyasını, olayların insanın ruh dünyasının etkilerini anlatan psikolojik roman.
Toplumsal, siyasal ve fikri ispatlayacak türüne de tezli roman denir diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla 2 ile 3'ü yer değiştiriyorduk. Cevabımız Ceyhan olmuş oldu. Edebi akımlara göre romanlar ile ilgili klasik roman her çağa ayak uyduran aklın çizgisinden ayrılmamayı hedefler. Akıl, klasik roman. Romantik roman aklın sanatkara rehberliği yerine insan gerçeğinin duygu yönü, duygu vardı romantizmde. Realist romanın olay örgüsünde olağanüstü, inandırıcı olmayan, şaşırtıcı herhangi bir unsurla karşılaşılmaz. Evet, realistler gerçekçi, real adı üstünde. Naturalist romancı kişilerin toplumsal sınıf arasındaki çatışmalarına işaret eder. Değil arkadaşlar. Naturalistlerde ne vardı? Soya çekim vardı. Bir de insanı kobay olarak görüyorlardı. Dolayısıyla 4 yanlış. Buradan eleme yöntemiyle gidelim. 4 olmayanları elediğimizde 3, 4, 4, 6 kalıyor. 3 zaten doğru demiştik. Cevabımız çıktı ortaya. Ama okuyalım. Egzistansiyelist romancı her insanın kendine mahsus varoluşunu anlattığı ruhi temelli eserlerin felsefi dayanağı yapar. Doğru arkadaşlar. Egzistansiyelizm varoluşçuluk akımıdır. 11. sınıfta göreceksiniz bunu. Postmodernist romancı toplumdaki gerçekleri bilimsel ölçütlerde doğru ve tam olarak vermek amacındadır. Gerçek değil arkadaşlar. Bireyin iç dünyasını, bireyin sıkıntılarını, bireyin toplumla olan anlaşmazlıklarını anlatır postmodernist romancı. Uzun öncüllü bir sorumuz. Tanzimat romanı ile ilgili numaralı cümleden hangisinde bilgi yanlışlığı vardır? Bir kültürel ve siyasi hareketin sonucu 1860 Tercüman Ahval gazetesinin yayınlanmasıyla ortaya çıkan Tanzimat Edebiyatı'nda Türk Edebiyatı ilk kez roman türüyle karşılaşır. Doğru. Eski kültürümüzden gelen destan, efsane, mesnevi, halk hikayesi zinciri Yusuf Kamil Paşa'nın fenomen'den yaptığı İslam Akçebesi batılı anlatımda yine bir türle taçlandırılır. Evet. Konusu kahramanı ilk yerli roman ise 1872'de Şemseddin Sami tarafından yazılan Taşşuk-ı Talat ve Fitnat. Evet. Namık Kemal'in ilk tarihi Yeniçeriler. Mi değil, Yeniçeriler onun değildi zaten. Cezmi ilk tarihi romanımızdı. Dolayısıyla 4 yanlış oldu arkadaşlar. Ve ilk edebi intibah bu doğru. Denemeleri Recaizade Ekrem'in ilk romantik Araba Sevdası realisti. Nabizade Nazım ilk psikolojik Eylül. Nabizade Nazım değil, Mehmet Rauf'un psikolojik Eylül roman denemesi diyebileceğimiz eserler yeni tür yolculuğun önemli kilometre taşlarındandır. Tanzimat dönemi roman konuları tarihi, geçmişte kazanılmış başarılara sığınma, sosyal şeklinde ikiye ayrılabilir. Cevabımız 4 oldu arkadaşlar. Yani Düzce.
Roman yazarı kimdir demiş. Edebiyat yapmak için değil, halka eğitmek için 200'e yakın eser kalem alan yazı makinesi. Yazı makinesi deyince arkadaşlar aklımıza hemen adaşım da olan Ahmet Mithat Efendi, en azından ilk adımla adaşız. Bir de Ahmet Rasim var biliyorsunuz. Ahmet Mithat Efendi gelecek ama biz yine özelliklerini okuyalım. Felatun Bey'le Rakım Efendi'de olduğu gibi romanlarının çoğunda Batı'yı gereği gibi özümsemiş, çalışkan, inanç ve geleneklerine bağlı tipleriyle özden kopuk, Batılılara özenen yozlaşmış tipleri karşılaştırır. Meddah geleneği üslubuyla yazdığı eserlerinde iyiyi kötüyü, doğru yanlışı iyice belirterek okurlarına ahlaki rehberlik yapan Hace-i Evvel bir diğer lakabıdır. Lakap demedim, lakap dedim. Önceleri romantik ama gittikçe naturalist çizgiye kayan ve teknik yönü kusurlu romanlarında macera, polisiye, tarih, batılaşma, aşk gibi birçok konuyu ele almıştır diyoruz. Parçada tanıtılan roman yazarı aşağıdakilerden hangisidir? Ahmet Mithat Efendi demiştik zaten. Zehra, kıskançlık ve kıskançlığın yol açtığı olumsuzluklar ele alınır. Zehra'da evet. Ama önce bir soruya bakalım. Hangisi konusu yanlış açıklanmıştır? Cezmi Silistre savunması erkek kılığına giden. Cezmi demiş, Silistre demiş. Olur mu arkadaşlar? Bu ne olacak? Vatan yahut Silistre olacak. Cezmi'de ne vardı? Giray falan vardı, hatırlayacaksınız. Sergüzeşt Dilber adlı cariyenin şahsında kölelik cariyelik konuları ele alınır. Taşuk, Talatun Fitna, görücü usulü evlilik, erkek baskını dayalı aile düzeni, kadınlar esareti gibi konular işlenir. Felatun Bey ile Rakım Efendi, Mustafa Meraki Efendi'nin batı düşkünü oğlu ile doğu değerlerine bağlı bir gencin hayatına dair kesitler anlatılır. 2. Yani Bolu. Servet-i Fünun dönemi ile ilgili dönemleri geçiyoruz arkadaşlar yavaş yavaş. Hangilerine ulaşılamaz? Fransız edebiyatı örnek alınmış, realizm ve naturalizm akımların etkisi altında kalınmıştır. Doğru. İnsanların İstanbul'un aydın çevreleriyle saray ve konak yaşamı konu edinilmiştir. Bu da doğru. Olay akışı tesadüflere bırakılmamıştır arkadaşlar. Tanzimatta bırakılmıştı. 3 olmayanları eledik. Bunu zaten dedik, 2'ye doğru demiştik. Romanlar öykülere göre daha sade bir dille. Hayır arkadaşlar, hepsi ağır bir dille yazılmıştır. Dolayısıyla 3 ve 4 oldu. Romanlarda üzüntü, hayal kırıklıkları, sonu gelmeyen aşağı karamsar gibi bireysel konular üzerinde durulmuştur. Evet, bireysel konular üzerinde duruyorlardı dönemin baskılı yönetiminden sebep. Muhtemelen bilgi yanlışı, evet. Avrupa Edebiyatı'nı örnek edineceklerini açıkça bildiren Fecr-i Ati topluluğu romancıları şiirde olduğu gibi romanda da Edebiyatı Cedide'yi izlemiştir.
Evet, yani Servet-i Fünun'u kendileriyle edebiyatı cedid romanlar arasında dil, anlatım ve iç dış yapı bakımından hemen hemen hiçbir farklılık yoktur. Evet. Yakup Kadri ile Refik Halit 11'de başlayan Milli Edebiyat akımına uyup bir süre sonra fecaatine ayrılır. Evet. Cemil Süleyman'la İzzet Melih ise Halit Ziya'nın Mavi ve Siyah'ından çok daha başarılı romanlara imza atar. Hayır arkadaşlar. Halit Ziya o dönemin romanı, roman kralı, baba diyor, romanın babası diyor biliyorsunuz, diyoruz kendisine. 4 olacak. Cemil Süleyman'ın Siyah Gözleriyle İzzet Melih'in Tezat Sermet dönem roman örneklerindendir arkadaşlar. 4 oldu. Yani Düzce oldu cevabımız. Aşağıdakilerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır demiş arkadaşlar. Eserlerinde ayrıntılı tahliller yapabilmek için olayları basit, kahramanların sayısını az tutan Halit Ziya Uşaklıgil genellikle aşk, kadın, ihtiras konularını işlemesine rağmen Halas romanında vatan konusunu ele almıştır. Aşk olsun. Basit falan olur mu? Ayrıca Halas kimindi arkadaşlar? Mehmet Rauf'un eseriydi. Yani cevabımız Adana oldu. Ama diğerlerini de okuyalım. Mehmet Rauf, Ferdai Garam, Genç Kız Kalbi romanlarında İstanbul'un aşk ve kadın profilini yasak aşk ilişkileri ekseninde işler. Ebu Bekir Hazım Tepeyran, Küçükbaşı'da Niğde'nin yoksul köylerinden birinin yaşama koşullarının Anadolu ilişkisi çerçevesinde verir. Doğru. Tanzimat'tan Cumhuriyet'e hiçbir edebi anlayışa bağlanmadan yazan Hüseyin Rahmi, Kuyruklu Yıldız altında bizde başta Halle Kuyruklu Yıldız'ın dünyaya çarpıcı haberini İstanbul'da oluşturduğu heyecanı anlatır. Servet-i Fünun döneminin en alafranga yazarı kabul edilen Saffet Ziya, salon köşelerinde de döneminin burjuva hayatını anlatır. Doğru. Evet, Milli Edebiyat roman ile ilgili Nurhan Üçünlerin hangisinde bilgi yanlışlığı vardır? 1911'de Selanik'te çıkan Genç Kalemler'de Ömer Seyfettin'in Yeni Lisan makalesi yayınıyla başlayan Milli Edebiyat akımı diğer türlerde olduğu gibi romanda da dilde sadeleşme, evet, dilde sadeleşme bağlı kalmış. Türkçülük düşüncesi etkisini açıkça görüldüğü romanlarda Türk tarihi ve kültürü de incelenmemiş bir hazine olarak kabul edilmiş. Romanlarda gözleme önem verilmek yerine romantik ve izlenimsel betimlemeler ağırlık kazanmıştır. Değildir arkadaşlar. Milli Edebiyat romanında ne vardı? Realizm ön plandaydı. Realizm varsa da ne vardır arkadaşlar? Gözlem vardır. 3 yanlıştır diyeceğiz. Ama ne yapıyoruz? Tabii ki diğerlerini de okuyoruz. Romanların konusu İstanbul'un dışına çıkmış Anadolu'nun köy ve kentleri insanıyla, coğrafyasıyla ele alınarak memleket edebiyatı dönemi başlatılmış. Romanların dili teknik ve üslup bakımından olgun bir seviyede, yani Batı romanları seviyesindedir arkadaşlar. Tanzimat da kötüydü. Servet-i Fünun'da daha iyiydi. Milli'de daha da iyi oluyordu. Gelişerek devam ediyordu. Cumhuriyet'te romanımız tavan yapıyordu biliyorsunuz.
Evet, Reşat Nuri, Halide Edip adı var. Ahmet Hikmet Müftüoğlu, Halide Nusret Zorlutana adlı yazarlarla ilgili yargılarından hangileri ortaktır demiş. Bunlar kimler arkadaşlar? Hepsi Milli Edebiyat dönemi yazarları. Sade dil anlayışı ve realizmle yazıyorlar arkadaşlar. Sadece Milli Edebiyat dönemi hikaye ve roman yazarı olarak değiller. Ahmet Hikmet Servet-i Fünun'da da vardı. Farklı türlerde yazıyorlar. Oradan da tanınıyorlar. Kadın tiplerine ağırlık veren Halide Edip adı var arkadaşlar. Diğerlerinde böyle bir yoğunluk söz konusu değil. Dolayısıyla 1 ve 2 tabi veriyorlar ama çok yoğun değil. Dolayısıyla cevabımız Adana oldu arkadaşlar diyoruz ve bir soru çözümümüzü de burada bitiriyoruz. Soru çözümleriyle bu süreci atlatacağız arkadaşlar. Kapanma bittiğinden itibaren de yeni konularımızı verip dönemi inşallah bitireceğiz diyoruz ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.